Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Ya hiç kötü gidelim Allah Allah.
Bugün ilginç bir şey oldu bugün. Bayağı ilginç bir şey oldu. Dışarıda değişiklik yer yapmışlar mı? Yok. Ya. Oha. Adam şeyi bitirmiş. Karartmadı bitirmiş. Arkadaşlar Rooms oynayacağız. İnşallah güzel çeker. En son güzel çekti bende. Video çekmeye çalıştım ama şu an çekemedim. Arkadaşlar hızlıca kapanabilir video çünkü yemek yiyeceğim.
Polis abi, polisler çağrı. Tamam. Ha, Savcı ve farkındalık bavul nerede? Yok mu ya burada? Yok. Vereyim cevap. Cevap verdim. Polis departmanından resmi. Yerel bölgemizde düşmüş, tamam. Aynen. Buralarda bir suç var.
Rooms. Açmadım ki ben ya. <laughs> Evet, güzel çekiyor mu?
Allah
Evet. Güzel çekiyor arkadaşlar.
Bakalım. Evinizde kimse yok. Kameraya bak.
Bugün güzel çekerek oynayacağız.
Oğlum loop var burada.
Nasıl çektiğini arkadaşlar söyleyeyim mi?
Abi şunu oku bak.
Niye çek?
Futbol alttakini mi okuyor, üsttekini mi?
Ya.
Yok. Alttakini oku.
Tamam.
Allah.
Şimdi güzel çekiyor işte.
Şurada.
Bu arada arkadaşlar 175 abone olmuşuz. Size çok teşekkür ediyorum.
Davetli kat kameralara bak.
Bunlar ne işe yarıyor hala bilmiyorum.
Kameralara
Böyle A90 her saniye gelebiliyormuş. Ben onu öğrendim.
Ve kameraya bakarak sesini kaydını azaltabiliyorsun.
Bilmiyorum.
Camları taşı. Ha. Aa, lan kim attı? Aynen. Neyse açarım. Allah dur ben telefonu çarpacağım. Ya hayır.
Ona geleceğiz. 10
Telefon çalınca davranışlar bizim evde olduğumuzu anlıyor.
11.
O yüzden farkındalığı arttırmam lazım.
Oğlum haça bakasım var ya ama Rooms'ta, hayır, Rooms'ta haç var mı?
Mesela işte nerede?
Yoruma yazın. Bakın bir revive'ım var ama kullanamıyorum.
Yukarıda İnşallah kameralar Bak şey yapacağız.
Niye kullanamıyorum bilmiyorum.
Işıkları kapatıp gel. Işıkları kapat.
Jasmo.
Dolaba gel.
Jasmo.
Abi dolaba gel.
Arkadaşlar belki canlı yayında bir 6-10 gün sonra falan canlı yayında oynayabiliriz.
Gerçekten çok yakın. Geliyor mu?
Hem Rooms hem Doors. Zaten mükemmel bir güncelleme bu.
Aha geldi.
Sadece Old Doors'un ne olduğunu tam anlayamadım yani. 20. Rooms'ta arkadaşlar sıkıcı olan şey 60'a kadar boş geçiyorsun yani.
Ne oluyor? Allah.
Çok sıkıcı oluyor. Canavarlar gelmiyor ya.
Hayır hayır. Işıklar kapalı.
Sıkıcı oluyor.
Işıklar kapalı. Işıklar kapalı göremiyorum.
24,
Oğlum desene görev ya. Ödüm koptu.
25,
Allah.
Işığı açsana kaygını.
Tamam.
Kamerayı aç.
Telefon Neden gerginliğim 55-56'ya çıktı ya.
26,
Bir biraz kameralara bak.
27,
Oğlum kaydı var.
Kaydı yer güzel.
28.
Ya siz bana niye demiyorsunuz oğlum? Göz göze geldik.
Dışarıda şu an.
Arkadaşlar ben burayı 3x alacağım.
Vallahi kamerayı dolabı açıyordum bu arada.
Abi.
Devam ediyoruz.
Garip bir ses geliyor.
Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok.
Aa, kimi aldı?
Beni aldı. Beni aldı.
Yok ikinizi de mi?
Sen beni nasıl almadı?
Ben dolaptayım oğlum.
Beni aldı. Sen niye hiç söylemiyorsun?
Lan yok. Yok gelmedi ki, gözükmedi.
Görünüyor gözükmesi lazım.
Bayağı lan gözükmedi, gözükse söylerim.
Revival mı
Arkadaşlar sizce
Dolapta.
Tamam seni içeride
Roomsta 200'e geleyim mi?
Dur.
Ama gelmem lazım benim, evet ya.
Kameralar ayarlayabiliyoruz. Aha kamonda kumada
Arkadaşlar bir gün ben deneyeceğim.
Evet, göremedim.
Roomsta 200'e gitmeyi deneyeceğim.
Altıda.
Çünkü 200'de bir yer var.
Siz nereden biliyorsunuz? Aa.
O size başarım veriyor ve modları açabiliyorsunuz.
Tamam, kaydın ama alarmlarım
Şey modlarını, başka bir 3-4 tane mod daha var.
Ah be, osurup boşa gitti.
Emir iki kere boyunda
Bak hıçkırık tuttu.
Söylemedim diye.
Bu arada ben 5x alacağım, 3x değil.
Bir de
Ama sonra da yazabilirsiniz. Bilenler yoruma yazabilir. İstiyorsanız yazın. İstemiyorsanız yazmayın. Gidiyorum. A96 A60.
Peki sen bu oyunu biraz bilmiyorsun be.
Söylemedim. Söylemedim. Zaten bir
Gel geliyor geliyor.
ben söyleme. Geliyor. Geliyor, koridora geliyor ama galiba.
Bak yine geliyor.
Koridordan geliyor.
Ya şaka mı ya?
Ben direkt saklandım.
Saklandım içeride ben dolaptayım. Bro.
Anksiyete %40. Evet ama şurada hemen çıkma, hemen çıkma. Bir bulalım onu. İçeride galiba.
%46 sorun yok. İyi.
İçeride galiba.
Yani çok da tamam, hala zamanım var. Benim sorun yok. Kaydım.
Kameralarda gözükmüyor.
Gözükmüyor mu?
Evet. İçeride çünkü.
Nasıl gözükmüyor?
Aha.
Ha, Evet. Peki bu gece tam olarak ne oldu? Seni öldürmeye çalışan uzun genç bir adam vardı. Ona karşı çıktı.
Ama
Şey çıktı. Şey çıktı, şekil değiştiren. Şekil değiştiren. Onu raporladı. O insanların formuna bürünüp bizi avlamaya çalışıyordu. O burada bağlantı kurmuş gibi görünüyor. Gerçekten mi? Genç bir çocuk seni alıp getirmeye çalıştı. Ne dedi? Ya bu niye yarısı İngilizce yarısı Türkçe bu? Hiçbir şey okuyamıyorum. Aa, göstermedi işte. Evet arkadaşlar, videoyu için teşekkür ederim.
geliyor.
Umarım eğlenmişsinizdir. Şimdilik teşekkür Erdo'ya ve Özgür'e geldikleri için teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı bir dakika.
83.
Bak şimdi. Güzel bir sürpriz geliyor. Özgür sen videoya like atmayı unutmayın. Erdo sen de kanala abone olmayı unutmayın.
85.
Sıra sıra, tamam mı? Bak şimdi. Benden sonra. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
86.
Like atmayı çok iyi. Tamam. Bu orkestra oldu.
Cam.
Orkestra. Yine benim oynadı. Kendinize çok iyi bakın. Yaptık şimdilik. Bay bay. Bye. Tamam tamam diyor. Giriş katı tuşu çalışıyor.
Aa, 120 gelecek mi?
Giriş katı çalışmasa da sorun değil. Ama bu tehlike adam da gidiyor. Öldü mü değil mi?
Okey.
Acaba öldü mü? Ne bileyim ben. Ne bileyim benim artık yani. Aha. Üçüncü kata geldik ya.
Adam 200
Birazdan öğreniriz. Get Back the Elevator diyor. Hayır. Aa 1'e geldik. C'ye geldik.
Tamam 5. Oo.
geliyor.
Köpek
Bir tane daha. Bu ne oğlum? İki tane A90 geldi.
Eksiye gittik lan biz. Ya Erdo.
Nereye gitti?
Yok yapıyor. Erdo korktu.
Nerede aslında ya?
Oğlum bu kapı açılmıyor.
Erdoğan
Altına bas altına. Heh, tamam.
Ama nereye bakıyorsun ya? Diğer korkunç burada
Oğlum buraya eski bizim asansör yaptığımız yer değil mi?
maç O hayır orası patladı.
102.
Burası bir hastanenin Bodrum'u galiba.
Aa burada burada burada.
Oo.
103.
Gel bana bak.
Kırık mı?
Kızı mı bu acaba?
Aynen baksana bana. Bassana ya da basma sen bizim o basarsa evet.
Aa,
Galiba kötü bir şeyler olacak.
Hayır, geri mi gidiyor?
Yok.
Ne?
Oğlum şimdi başka bir yer açmış olabilir mi?
Bence de olabilir. Geri gitti.
Geri gidiyor.
Ay şuraya geri gitti abi gel gel. Sen de hızlıca hocam.
Abi sen önden git.
Demek ki yardım demek ki.
Helal lan birisi.
109.
Aa, anladım. Acaba nazik kadın da kim?
110.
O da herhalde.
Aa, 120. Ben çok korkuyorum o 120. Çok korkunç arkadaşlar.
Bilgisayar almaz yani.
Geri geri geliyor ya bir de.
Bilmiyorum, belki sürücü olabilir.
Ama Allah en korkunç.
Bitti mi?
Ve en büyüğümüz.
Anne yok yok. Ya sorma. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım bizimle keyifli vakit geçirmişsinizdir. Biz bu güncellemeyi açıkçası biraz beğenmedik. Çünkü keyifli getiremedik sonuçta ya. Bildiğin FNAF yapmışlar. Sonra direkt yani pek bilmiyorum.
Ya bu ne oğlum ya?
Çok güncellemesi daha iyi. Mesela
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sadece kanala hoşçakalın.
Kaçmaya çalışıyordu falan filan.
Bay bay. Gelecek hafta 200'e geleceğim ve size kanıtlayacağım. Ama videoda gelmeyebilirim, onu söyleyeyim.